Modern futbolun temelleri on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde endüstri devrimiyle birlikte atıldı. Şehirleşme ve işçi sınıfının artan boş zamanı futbolu popüler bir eğlence haline getirdi. İngiliz okulları ve üniversiteleri kendi futbol kurallarını oluşturdu. Ancak bu kurallar okuldan okula farklılık gösteriyordu. Örneğin bazı okullar topu elle taşımasına izin verirken diğerleri sadece ayak kullanımını kabul ediyordu. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Cambridge Üniversitesi'nde bir grup öğrenci farklı okulların kurallarını birleştirmek için toplandı ve Cambridge kurallarını oluşturdu. Bu kurallar topun elle taşınmasını yasaklayarak futbolu rugby'den ayıran ilk standartları belirledi. bin sekiz yüz altmış üç yılında Londra'da Futbol Birliği yani F A kuruldu ve ilk resmi futbol kuralları yayımlandı. Bu kurallar modern futbolun temelini oluşturdu. Topun yuvarlak olması, sahanın boyutları, oyuncu sayıları ve faul kuralları gibi detaylar belirlendi. F A'nin kurulmasıyla futbol amatör bir eğlenceden organize bir spora dönüştü. İngiltere'de futbol kulüpleri hızla çoğaldı. Sheffield F C bin sekiz yüz elli yedide kuruldu. Notts County bin sekiz yüz altmış ikide. Bu kulüpler dünyanın en eski futbol kulüpleri arasında yer aldı. bin sekiz yüz yetmiş birde F A Kupası'nın başlaması futbolun rekabetçi yönünü güçlendirdi ve kulüpler arasındaki çekişmeyi arttırdı.